Start hakemi emrinde. Start verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra 9 numaralı Keskin Gül rakipten 2 boy kadar gerisine düştü. Çok iyi çıkış yapan 3 numaralı Erşafak oldu. Hemen dışından 5 numaralı Müslüm Başkan'ın, onun dışından da koşu süratlendirmeye çalışan 1 numaralı Ardahan'ın atakları var. İçeriden gelme avantajıyla liderlik 5 numaralı Müslüm Başkan'da. 1 numaralı Ardahan takipte kalmayı tercih etti. Bariyer dibinde 3 numaralı Erşafak var. Hemen dışına doğru çıkan 4 numaralı Gürobası oldu. Bariyer dibinden 600'ün sonrasında 5. ile 7 numaralı Armağan Hanım sokuldu. Dışında 2 numaralı Demir Bey, 1,5 boy kadar geride 9 numaralı Keskin Gün. Grubun son sırasında 6 numaralı 6 yol sırasıyla düzlüğe 5 numaralı Müslüm Başkan'ın liderliğe çıkıyoruz. Dışarıdan 1 numaralı Ardahan atakları var. 4 numaralı Gür Obası yol bulma uğraşında, bariyer dibinde ise 3 numaralı Erşafak var. 5 numaralı Müslüm Başkan son 200'e doğru yaklaşırken koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Fark 3-4 boy kadar, gerilerden 2 numaralı Demir Bey önlere gelmeye çalışıyor. 5 numaralı Müslüm Başkan lider, son yüze doğru farkı da hızla 5-6 boya kadar çıkardı. İkinciliğe iç kulvardan 2 numaralı Demir Bey sokulmaya çalışıyor. 5 numaralı Müslüm Başkan Alican İnci ile kazanıyor. 2 numaralı Demir Bey ikinci oldu. 1 numaralı Ardahan üçüncü olurken 3 numaralı Erşafak dördüncü, 4 numaralı Gürobası ise koşudan 5. olarak ayrıldı. 5 numaralı Müslüm Başkan Aprantisi Alican İnci ile 9. koşu şartlı bir mücadeleyi kazanmayı başardı Bursa'da.